Keçiyi nasıl bilirsiniz keçi? Keçi. İyi bilirdik rahmetliyi mi diyeceksiniz? İyi ki yemiş o ayeti mi diyeceksiniz? Ayet yiyen zındık keçi. Ayeti yemiş. Gelmiş. Ayeti yemiş. Ayeti yedi diye bir ayet Kur'an'dan eksik kalmış. Kur'an eksik olmuş yani. Kur'an'ın ayetini keçi yemiş. Ve Kur'an eksik yazılmış. Kur'an'a girmemiş. Çünkü keçi yemiş. İnanmıyor musunuz? Siz bu kitaplardan daha mı iyi bileceksiniz? Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde, Buhari'nin sahihinde, Müslim'in sahihinde, İbn-i Mace'nin Süneninde, Ebu Davud'un Süneninde. Bunlar, bu rivayet var. Parça parça, farklı farklı, hepsi birbiriyle dövüşen. Ama rivayetin özü aynı. Ayeti keçi yedi, onun için Kur'an'a girmedi. Bir Allah düşmanına, peygamber düşmanına, Kur'an düşmanına bir sipariş verseniz. Siparişte şu şartları koşsanız, siparişin alt maddelerinde. Allah'la, peygamberle, İslam'la, imanla bir dalga geçecek. İki, onları boşa düşürecek, yalancı yerine koyacak. Üç, onlarla alay edecek. Dört, onları rezil edecek. Beş, onların asılsız olduğunu söyleyecek. Bir rivayet sipariş ediyorum sana. Bana böyle bir rivayet uydur dese. Ancak bu uydurulabilirdi. Keçi rivayeti. Keçi ayeti yedi, ayet Kur'an'a bunun için girmedi. Hangi ayet o ayet? Recm ayeti. Recm ayeti. Eşşeyhu ve şeyhatu izâ zeneya farcumuhuma elbette. Hiçbir tarafıyla tutarlılığı yok. Şeyh yaşlı erkek, şeyhe yaşlı kadın. Efendim, yaşlı erkekle yaşlı kadın zina ederse onlar elbette recm edilir. Kur'an'da elbette sözcüğü hiç geçmez. İşin ilginci de bu. Dolayısıyla bu anlamda böyle bir rivayeti uyduracaksınız. Bunu ancak bu dine kötülük yapmak isteyen, bu dinden öç almak isteyen, intikam almak isteyen bir garezkar uydurur. Peki nasıl ettiniz de bu kitaplarınıza koydunuz? Bunlar Bazılarının paralel Kur'an ilan ettiği 6 paralel Kur'an'ın 6 kitabının 4'ü. 2, 4, 5'i. 5'i. Bir tanesi eksikmiş. Nasıl ettiniz? Tirmizi eksik. Evet. Bilmiyorum, tam araştırılsa onda da belki ucu bulunur.